Evet arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde Mendel genetiğinin genişletilmesine bakacağız artık. Çünkü Mendel bildiğiniz gibi birçok konuya açıklık getiremiyordu. Yaptığı çalışmalar çok ilkel zamanlarda meydana geliyordu. Şimdi birlikte bunu inceleyelim arkadaşlar. Mendel'in yasaları genetiğin basit terimlerini açıklamak için yeterli değil. Ancak tüm kalıtsal karakterlere de uygulanamaz. Bunlar önemli bilgiler. Elektron mikroskobu keşfedildi arkadaşlar. Bundan sonra birçok mekanizma aydınlatıldı. Genler falan daha net bir şekilde gözlemlenebildi. Genetik bilimi buradan temel aldı ve bu şekilde de eş baskınlık ve eksik baskınlıkla ilgili ve çok alellik kavramlarıyla ilgili arkadaşlar bilime sunum yapıldı. Bakalım eksik baskınlık ve eş baskınlık neler? Şimdi özellikle şunu size ifade etmem lazım. Burası önemli. MEB kitaplarında ya da müfredatımızda arkadaşlar eksik baskınlık diye bir ifade kullanmıyorlar artık. Aslında böyle bir şey var ama soru kitaplarınızda karşınıza eksik baskınlık gelecektir arkadaşlar. O yüzden ne olduğunu bilin. Peki hocam biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Yani eş baskınlık ile eksik baskınlık ne demek? Şimdi arkadaşlar özellikle şunu söyleyeyim size. Hem eş baskınlık hem de eksik baskınlık soruları aynı çözülüyor. Oranlar, genotipler, fenotipler bunların hepsi aynı bulunuyor. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle ayırt edelim. Öncelikle bu ön bilgiyi kullanmanız için söylüyorum. Eş baskınlık derse kan grupları var ya, burada işte bizim AB kan grubumuz var ya, bunu hatırlayın. Eş baskınlık bunda var. Onun haricindeki bütün örneklerde eksik baskınlığı kullanın. İşte mesela diyelim ki burada Endülüs tavuklarında mavi genli olması olsun, işte akşam sefası bitkisi ya da işte aslan ağzı bitkisindeki renklilik durumları olsun, işte sığırlardaki demir kırı rengi, bunlarla ilgili soruları çözeceğiz, hiç merak etmeyin. Bunların hepsi de eksik baskınlığın örnekleri olacak. Ama dediğim gibi sorular yine aynı çözüldüğü için hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Şimdi peki tanımlarına bakalım ne demek? Şimdi arkadaşlar bir kere bu eksik baskınlıkta da eş baskınlıkta da alel genler birbirlerine baskınlık kuramıyorlar. Yani mesela hepimizin bildiği şöyle bir ifade vardı. Biz büyük A küçük A ifadesi vardı. Diyorduk ki büyük A küçük A'ya baskındır. Küçük A büyük A'nın yanında resesif kalır.
Ancak eksik baskınlıkta bakın burada AB kan gruplu demişim. Yani A B'ye baskın değil, B de A'ya baskın değil. İkisi de büyük harfle yazılmış ve farklı aleller yan yana getirilmiş. İşte burada her iki karakterin de karışımı bir özellik arkadaşlar ortaya çıkaran genler olarak karşımıza geliyor. Her ikisi de büyük harf ile gösterilir. Eş baskınlıkta da böyle arkadaşlar, merak etmeyin. Örnekten bakalım. Aslan ağzı bitkisinde kırmızı ve beyaz çiçek rengi genleri kendi aralarında eksik baskınlık gösterir. Heterozigot genotipli bireyler pembe renkli çiçek açar. Hatırlıyorsanız AB heterozigot, mesela büyük A küçük A heterozigottu arkadaşlar. AB kan gruplu olma da heterozigotluydu. Yani kısacası biz ne demiştik bu tanımları yaparken? Harfler birbirinden ne olması lazım? Farklı olması lazım. Burada da aynı şekilde ama eş baskınlık ve eksik baskınlığın yeri gelmişken burada ben artık söyleyebileceğim. Şimdi atlatalım bunu arkadaşlar ve çözümümüze bakalım. Kırmızı ve beyaz burada iki kere atladı sanırım. Çözümüne gitmemiş, direkt cevabını vermiş. Şimdi diyor ki kırmızı olarak ve beyaz olarak arkadaşlar zaten bana harfleri K, B vermiş. Tamam, bunlar aralarında eksik baskınlıkmış. Yani şöyle diyelim, büyük K, büyük K olursa bu ne renk olacak arkadaşlar? Kırmızı renkli olacak. Aynı şekilde büyük B, büyük B olursa ne olacak? Bu da beyaz çiçekli olacak. Eğer ben bunları döllersem birisinden %100 büyük K gelir, diğerinden %100 büyük B gelir ve bunların çaprazlanmasıyla beraber KB oluşur arkadaşlar. KB nedir? İşte bu pembe renkli çiçek açar demektir arkadaşlar. Devamına gelelim. Başka bir örnekten bakalım. Kırmızı ve beyaz renkli iki tane akşam sefası bitkisi çaprazlandı. F2 dölünün fenotip oranları nedir? F2 neydi arkadaşlar? F1 ile F1'in çarpımıydı. Yani kendi kendisiyle çaprazlanmasıydı. Bir bakalım. K, K, B, B. Bunlar arkadaşlar istediğin kadar çaprazla %100 büyük K, %100 büyük B geleceği için 4 çeşidin 4'ü de aynı. Bakın K, B, K, B, K, B hepsi aynı. Genotip anlamında %100 büyük K, büyük B. Fenotip anlamında da %100 pembe renkli olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi kendileştirme neydi arkadaşlar? F1 ile F1'in çaprazlamasıydı. Benden bunu istiyor. Ben burada bir çaprazlama yapıyorum. Ne görüyorum? Bir bakalım. Büyük K, büyük K, büyük K, B, büyük K, B, küçük büyük B, büyük B. Bu çaprazlamayı yaptığım zaman %25 burada homozigotluğu görüyorum arkadaşlar ve %25 kırmızı çiçekli. Yine bu kısma baktığım zaman burada da %25 arkadaşlar beyaz çiçekli görüyorum. KB, KB olarak bunlar Heterozigot olanlar ise 4 tane gamette 2 tanesi arkadaşlar ne olacak? 1 bölü 2, yani %50'si de pembe çiçekli olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim bakalım. Sığırlarda kırmızı ve beyaz kıl rengi genleri kendi aralarında eksik baskınlık gösteriyor. Heterozigot genotipli bireyler demir kırı kıl rengine sahip oluyor arkadaşlar. Demir kırı rengi dediğimizde bakır rengi gibi. Hani böyle iri tosunlarda ya da sığırlarda biliriz ya böyle sarı diyebileceğimiz ama sarı değildir. Böyle bakır rengindedir. Biz ona demir kırı diyoruz. Kırmızı renkli bir dişi ile demir kırı bir erkek çaprazlanıyor. Oluşan bireylerin fenotip oranları nedir? Bu arada aklınıza gelebilir arkadaşlar. Burada küçük harflere yer yok. Eş baskınlıkla eksik baskınlıkta harflerimizin hepsi büyük olmak zorunda. Dikkat edelim. Kırmızı kıl rengi geni arkadaşlar büyük A, beyaz kıl rengi geni büyük B olsun. O zaman benden istediği neydi bir bakalım. Kırmızı renkli bir dişi. Bakın burada büyük A, büyük A kırmızı renkli bir dişiyi oluşturuyor. Diğeri de erkek bireyi oluşturuyor. Arkadaşlar bir kalemde bir arıza oldu. Ben şu şekilde kalsın. Büyük A büyük A erkek de neymiş? Demir kırıymış. Eğer demir kırı olacaksa eş eksik baskın olması lazım. Büyük AB. Ben bunun çaprazlamasını yapıyorum. Büyük A büyük A, büyük AB, büyük A büyük A, büyük AB. Sonuçta %50'si A yani kırmızı, %50'si de AB yani demir kırı oldu arkadaşlar. %50 kırmızı kıllı sığır, %50 de demir kırı kıllı sığır oldu. %50 %50 ne demektir? 2 bölü 4, 2 bölü 4, 2'ye 2 yani 1'e 1 diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunların ne demek olduğunu biliyorsunuz. Gelelim Endülüs tavuklarındaki mavi tüylülüğe. Bakın açıklamayı zaten mor renkle vermiş. Siyah ve beyaz tüy rengi genleri kendi aralarında eksik baskın. Bu şekilde heterozigot genotipli bireyler mavi tüy rengine sahip. Mavi renkli bir tavukla mavi renkli bir horozu çaprazlıyorsun. Mavi renkli bir horozun olma ihtimali. Bak ilk defa burada cinsiyet işin içine girdi arkadaşlar. Aynı şey gibi düşünün. İşte şu şu özellikli erkek birey olma ihtimali. Bu bu özellikli dişi birey olma ihtimali derse bir de sen bunu 1 bölü 2 ile çarpmak zorundasın. Çünkü cinsiyet olma ihtimali de ya dişidir ya erkektir. O da 1 bölü 2 ihtimalini getirecek. Şimdi bakalım burada siyah tüy rengi geni büyükse beyaz olması büyük B ve bunların SB SB mavileri çaprazla diyor ya bana soruda. O yüzden ben mavileri ele alıyorum. Çaprazladığım zaman bakın burada şu şekilde görünen Yapı. Şöyle bir daha çizeyim. Büyük S, büyük S, büyük S, B, büyük B, büyük B. Arkadaşlar bana neyi soruyor? Mavi renkli bir horoz olma ihtimali soruyor. O zaman şöyle bakalım. Mavi olma ihtimali 1 bölü 2 idi. Çünkü burada maviler arkadaşlar şunlardır. 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 olarak karşımıza çıkıyor. Aslında ben bunu 2 bölü 4 diyebiliyorum ama sonuçta 1 bölü 2 demem daha mantıklı. Onu şey yapıyorsun, sadeleştiriyorsun. Horoz oluşma ihtimali de yani erkek olma ihtimali de 1 bölü 2. Notta diyorum ki cinsiyet her sorulmasında 1 bölü 2 alınmalıdır arkadaşlar ve bununla da çarpacaksın. Bağımsız olayların aynı anda gerçekleşme ihtimalini ne yapıyorduk hatırlayın. Bozuk parayla zar atıyorduk. Bunları çarpıyorduk. İşte her ikisinin çarpımı eşit. Burada da aynı şekilde mavi renkli olma ve horoz olma ihtimalleri 1 bölü 4 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Eş baskınlığa baktığımızda burada da arkadaşlar her iki özellik de ortaya çıkacak. Eş baskın genlerin her ikisi de büyük harf ile izah ediliyor. İnsanlardaki A ve B kan grupları ile M ve N kan grupları da birbiriyle eş baskınlık gösterir. MN kan grupları arkadaşlar fazla hiçbir uyumsuzluk göstermediğinden dolayı bu bizim kan vermemizde hani sıkıntı oluyor ya, işte A B'ye verebilir mi, B A'ya verebilir mi falan gibi. Bu durumda MN'de böyle bir uyumsuzluk olmadığından dolayı MN kan grubunu birçoğumuz bilmeyiz arkadaşlar. Bu niye yazmadığını anlamadım hala. Neyse, eş baskınlık gösteriyor. Heterozigot AB genotipli bireyler AB kan gruplu ya da MN kan gruplu olur arkadaşlar. İsterseniz örneklerden bir bakalım. AB kan gruplu bir anne ile AB kan gruplu bir babanın çocuklarında AB ihtimali nedir? Bakın çaprazlama yine monohibrit yapıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ortada büyük AB'ler %50, yani 4 ihtimalde 2. Diğer örneğe baktığımızda insanlar arasındaki MN kan grubunu bir kere daha söylemiş eş baskın genler tarafından belirlendiğini ve MN kan grubu bir anne ile N kan gruplu bir babanın dediğine göre N kan gruplu homozigot olacak. Arkadaşlar bunu ben böyle üçünü birlikte yazarsam daha güzel bir şekilde görürüm. MM, M kan grubu olur. NN, N kan grubu olur. MN, MN kan grubu olur. Tıpkı AB kan grubu gibi ve çaprazlamalarda da arkadaşlar gördüğünüz gibi MN kan gruplu doğma ihtimali 1 bölü 2 idi. Kız doğma ihtimali ise, bir de kız olma ihtimalini sormuştu soruda. O da 1 bölü 2. Bağımsız olaylarla ilgili durumu bir kere daha anlatmış olalım. Cinsiyet işin içerisine girdiğinden dolayı kız ihtimali 1 bölü 4 ile çarpılır. Not.
Eş baskınlık ve eksik baskınlık sorularında çözüm yolları, soru mantığı aynıdır, değişmez. Ayrıca bunlarda genotip oranları her zaman fenotip oranlarına eşit olacak arkadaşlar. Buraya kadarlık dersimiz de çok önemliydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.